Merhaba sevgililerim. Bugün kaygı kavramından, kaygı olgusundan ya da kaygı mefhumundan biraz bahsetmek istiyorum. Elbette ki bu duygulanışla, yani kaygı dediğimiz şeyle hepimiz çok iç içe varlıklarız. Ya da yaşam öykümüzde, deneyim durumumuzda, pratiklerimizde bu duygulanışla çok hemhal varlıklar olarak görüyoruz kendimizi. Herkes kendisini bir şekilde kaygılı bir varlık olarak tanımlıyor ya da işte kaygının içine düşmüş bir varlık olarak tanımlıyor. Ki istatistiki bir veri, ben istatistiğe çok inanmam ama işte Türkiye'de her 4 insandan birisi, yani yaklaşık olarak %25'i psikiyatrik açıdan kaygı bozukluğu ya da anksiyete bozukluğu dediğimiz teşhisle teşhis ediliyor. Ve ben de 12-13 yıl önce büyük ihtimalle böyle bir teşhis almıştım. Yani anksiyete bozukluğu teşhisi almıştım. Yani kaygı bozukluğu teşhisi almıştım. Bu teşhisin de temeli aslında işte kaygınızın yüksek olması ya da kaygınızın süren olmasıyla ilgili. Ve şunu da deneyimlemiştim aslında. Yani işte herhangi bir şey anlatan, kendi yaşam öyküsüne dair herhangi bir şey anlatan herkese çok belirgin bir psikiyatrik teşhis yoksa kaygı bozukluğu teşhisi konuluyor. Çok basit bir şeymiş gibi. Ve kaygı dediğimiz şeyi biz de bu yüzden aslında zihinsel bir durumla ilişkilendiriyoruz çoğu kez. Ama benim bugün anlatmaya çalışacağım şey biraz kaygının epistemolojik olmaktan çok ontolojik bir mevzu oldu. Ontolojik bir çözümlemeye muhtaç oldu. Ve yine belirgin ölçüde anlatmaya çalışacağım şey, bu teşhisler konulurken, yani kaygı bozukluğu, anksiyete bozukluğu teşhisleri konulurken ya da işte insanlar kendilerini bir şekilde ben kaygılıyım şeklinde ifade ederken ya da kaygı deneyiminin içindeyim şeklinde ifade ederken kaygı kavramının çok doğru konumlandırılamadığı meselesi. Ya da kaygının başka bir duygulanışla karıştırılması meselesi. O yüzden en baştan aslında başlamak istiyorum. Kaygı ve korku ayrımı. Kaygılanmak ne demektir? Korku duymak ne demektir? Ya da kaygı içinde olmakla korku içinde olmak ne demektir? Bunu da aslında referans vererek Kierkegaard'dan özetle anlatmaya gayret göstereceğim. Şimdi korku dediğimiz duygulanış aslında çok basit anlatımıyla zaten aslında bizim içinde bulunmuş olduğumuz durum da bu. Yani biz kaygılanmıyoruz aslında, korkuyoruz. Korku içindeyiz, kaygı içinde değiliz.
Ve işte korku duyduğumuz pek çok, pek çok şeyi kaygı olarak adlandırıyoruz ya da oraya adresliyoruz. Dışsal bir tehlikenin, bizim dışımızda olan bir tehlikenin bize yönelmiş olmasının bize vermiş olduğu ürperti korku dediğimiz şey. Bu çok basit anlamda birebir de olabilir. Yani gördüğümüz bir şey bize yöneldiğinde korku duyabiliriz. Ama gördüğümüz bir şey bize yönelmediği halde de görmediğimiz bir şeyin bize yönelmiş olabileceği hissi de korkudur aslında. Kaygı değildir. Yani görelim ya da görmeyelim, dışsal bir şeyin, dışsal bir tehlikenin bize yaratabileceği tehlikelerin bize vermiş olduğu ürperti korkudur genel anlamıyla. Yani korku dediğimiz şey her zaman dışarıdan bize gelir fakat her zaman görünür değildir. Her zaman gördüğümüz bir nesneden bize yönelmiş değildir. Görebilme ihtimalimizin olduğu bir şeyden de yönelmiş olabilir korku duygusu. Kaygı dediğimiz şey ise aslında temel anlamıyla dışarıdan içeriye değil, içeriden içeriye bir tehlikenin var edilmesidir. Yani zihnin ya da belleğin ya da hafızanın ya da onun ne olarak adlandırırsak adlandıralım, bilincin, yani çok daha genel kavramıyla bilincin kendi kendisine tehlike yaratması anlamına gelir kaygı dediğimiz şey. Yani dışarıdan herhangi bir tehlike olmadan ya da tehlike olanağı ya da olasılığı olmadan bilincin kendi kendine yönelmesi durumudur kaygı dediğimiz şey. Örnek verdiğimde daha iyi anlayacaksınız aslında. Kierkegaard'un bir örneğidir bu ve daha sonra aslında basamakları tırmanmak istiyorum. Uçurumun başında tek başına, tam uçurumun kenarında, aşağısı uçurum ve boşluk, duran bir insanı düşünün diyor Kierkegaard. Korku dediğimiz şey şudur. Arkadan birisinin gelip beni itekleme ihtimali korkudur. Yani orada var olan birinin korkusu değil, var olabilme ihtimali olan birinin korkusu. Bu korkudur. Ya da zemin çökmese bile zeminin çökebilecek olma ihtimali bir korkudur. Kaygı ise şudur. Yani korku dediğimiz şey işte dışarıdan birinin gelip beni itmesi ya da dışsal bir atmosfer olarak zeminin çökmesi, benim elimde olmayan ya da içsel bir durumum olmayan, içsel durumuma dahil olmayan bir şeyin beni ölüme sürüklemesi, bunların hepsi korkudur. Orada birisi var olsun olmasın ya da zemin çöksün çökmesin. Bunlar korkudur. Kaygı dediğimiz şey ise şudur. Ya bu çok Dehşetengiz bir ifadedir ve tespittir. Kierkegaard'un tespitidir ve ben kendimde çok fazla deneyimlerim bunu. Elbette ki deneyimlemiş olanlarınız da vardır. Kaygı dediğimiz şey şudur. Ya ben bir anda karar verip buradan aşağı atlarsam. Yani ben uçurumun kenarındayım. Herhangi birisi beni itmiyor. Ya da zemin çöküp ben aşağı düşmüyorum. Ben kendi özgür irademle karar verip aşağı atlamak istiyorum bir anda. Ve bu kararımı gerçekleştirirsem diye kaygılanıyorum. İşte bu korku değil, kaygıdır. Ya da işte yüksek bir binada, balkonda dururken ulan ben şimdi aşağı atlarsam falan derseniz bu kaygıdır. Ya da şöyle yaparsanız, ulan ben bir anda kendimi kaybedip önüme gelen herkesi bıçaklasam ya da önüme gelen herkesi öldürsem, bu korku değil kaygıdır. Çünkü bu tehlike dışarıdan içeriye doğru değil, içeriden içeriye doğru. Yani bilincin kendisine yönelmiş bir duygulanıştır. Ve bu ontolojik bir durumdur işte. Yani kaygı dediğimiz şey bizim varlığımızın temeline yerleşmiş, insan varlığının, insan ontolojisinin temeline yerleşmiş ve bizim özgürlüğümüzle ilişkili bir mevzu. Bizim varoluşumuzun özgürlüğüyle ilişkili bir mevzu. Bizim bireyliğimizle ilgili bir mevzu. Bizim ne kadar birey olabildiğimizle ilgili bir mevzu. Kierkegaard meseleyi şöyle alır aslında. Yani işte burada kaygı çok menfi bir anlamda, bir olumsuz anlamda yankılanıyormuş gibi geliyor ama kaygı dediğimiz şey aslında özgürleşmiş bir bireyin duyabileceği bir sancıdır ancak. Ya da işte özgürlüğün baş dönmesidir gibi bir ifade. Ancak özgür olan bir birey ya da birey olabilmiş bir insan kaygı duyabilir. Çünkü kendi özgürlüğüyle yüzleşmiştir o. Ben istesem şu anda buradan atlamaya karar verebilirim ile yüz yüze gelmiş ve bu dehşeti yaşamış, bu baş dönmesini yaşamış insandır. Kaygılı insan. Dolayısıyla işte önümüze gelene kaygı bozukluğu, kaygılı bilmem ne falan ya da işte kendimize dair kaygılı falan diyoruz ya, ben de dahil olmak üzere bir nebze kaygılıyım. Ama bu şu anlama geliyor. Ben özgürüm ifadesidir. Ben kaygılıyım demek. Ya da sen kaygılısın demek, senin kaygın çok yüksek demek, sen bireyliğini çok yüksek bir motivasyonla fark etmişsin demek. Sen kendi seçim özgürlüğünle yüzleşmişsin demek. Sen kendi bilincini kendisine nesne yapabilmiş bir insansın demek, kaygılı olmak.
Dolayısıyla bu ayrımı yapmak çok önemli. Yani özellikle psikoloji biliminde, psikiyatri dalında, disiplininde kaygı ile korkuyu çok net biçimde ayırmak gerekiyor. Toplumumuzun %25'i kaygılı diyemeyiz çünkü toplumumuzun %25'inde bu sefer özgür ve birey olabilmiş insan deriz. Ki bu çok absürt olurdu. %25'i korkuyor deriz. Neden korkuyor? İşte deprem olmasından korkuyor, dışsal bir şeyden. Ölmekten korkuyor, dışsal bir şeyden. Birisinin kendisini bıçaklamasından korkuyor, dışsal bir şeyden. Denizin kenarında dururken birisinin gelip kendisini itmesinden korkuyor, dışsal bir şeyden. Kaygılanmıyor, korkuyor. Kaygılanmak dediğimiz şey tam olarak anlattığım o öznel durumla ilgili bir şey. Kaygılanmak dediğimiz şey kendi irademle kendi varlığıma son veririm duygulanışının bir ifadesi. Bunun dışındaki her şey korkuyla ilgili, kaygıyla ilgili değil. Umarım anlatabilmişimdir kaygıyla ilgili. Yani toparlayacak olursam aslında kaygı dediğimiz şey bizim özgürleşmemizle ve birey olmamızla, yani ontolojik olarak kendimizi ortaya koyuyor olmamızla ilgili bir şey. Ama bizim yaşadığımız şey bu değil. Bizim yaşadığımız şey korku. Biz korkuyoruz, kaygılanmıyoruz. Özellikle bizim gibi coğrafyalarda kaygıya yer yok, korkuya yer var. Üstüne ne söylenebilir bilmiyorum. Vardı aslında. Neyse, boş verin. Bir sessizlik ile veda edeyim. Hoşçakalın. Kamu Neşe yardımcınız olsun.